Herkese merhaba. GÖLBAŞI Tepeyurt'tayız. 102 adet hobi bahçesini teker teker satıyoruz. Detayları şimdi videoda izleyeceksiniz. GÖLBAŞI Tepeyurt'ta 500 metrekare hobi bahçesine elektrik, su altyapısı, 7/24 güvenlik, tel örgü, sulama sistemi, meyve ağaçları, çam ağaçları, oyun parkı ve verimli toprağa sahip olabileceğiniz harika bir hobi bahçesi projesine sizleri davet ediyoruz. Sınırlı sayıda hobi bahçemizden siz de faydalanmak için hemen tarafımıza ulaşın.